Meme kanseri önlenebilen bir kanser türüdür. Erken evrede yakalayabilmek için taramaların yapılması gerekmektedir. Herkese merhaba. Ben İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nden Tıbbi Onkoloji Bölümünden Profesör Doktor Arzu Yaren. Bugün sizlerle meme kanseri ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Meme kanseri, meme dokusunu oluşturan hücrelerin çeşitli nedenlerle değişime uğraması ve çoğalmasıdır. Bu çoğalma meme dokusunda çeşitli harabiyete yol açarken koltuk altındaki lenf bezlerine, akciğer, kemik ve diğer organlara sıçrama dediğimiz metastaz yapar. Meme kanserinde ilk bulgu genellikle memede kitle şeklinde gelmektedir. Meme başının içe doğru çökmesi, meme başından kanlı akıntının gelmesi, koltuk altında lenf bezelerinin oluşması diğer semptom ve bulguları oluşturmaktadır. Meme kanserini önleyebilmek için mutlaka erken tanı için tarama yöntemlerinin uygulanması gerekir. Görüntüleme tetkiklerinden en önemlisi mamografidir. kırk veya elli yaşından sonra yıllık veya iki yılda bir mamografinin çekilmesi gerekmektedir. Bazı hastalarımızda veya bazı kadınlarımızda dens memenin olması nedeniyle ek görüntüleme yöntemlerine ihtiyaç vardır. Meme ultrasonografisi ve memenin manyetik rezonans görüntülemesi bunlardan en önemlileridir. Aile öykünüz olsun veya olmasın, mutlaka meme kanseri için taramalarınızı düzenli olarak yaptırınız. Sağlıklı günler dilerim.